Tam anlamıyla orada olmak istedim, o anı yaşamak istedim. Herkese merhaba. Uzun zaman sonra Sizden Gelenlerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu korona günlerinde umarım hem siz hem de yakınlarınız iyidir, sağlığı sıhhati yerindedir. Mümkün olduğunca dışarı çıkmayalım. Eğer dışarı çıkıyorsak da önlemimizi alalım, maskemizi falan takalım. Videoya geçmeden önce bize harika görüntüler gönderen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Çok güzel görüntüler var. Tezahüratlar, meşale şovlar, goller, harika bir video bizi bekliyor. Ama ondan önce videoyu lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın ve kanala abone olun ki videomuz, kanalımız daha çok kişiye yayılsın. Şimdi vakit kaybetmeyelim, videoya geçelim.
Hem de yakınlarınız iyidir, sağlığı sıhhati yerindedir.
Evet, videoya güzel bir giriş yaptık. Şimdi benim en sevdiğim kısım geldi.
Lütfen mümkün olduğunca dışarı çıkmayalım.
Golden sonra ya da maçtan sonra tribünle bütünleşme videoları.
Eğer dışarı çıkıyorsak da önlemimizi alalım, maskemizi falan takalım.
Özellikle Karşıyakalı kardeşim Eray bir tane video göndermiş.
Videoya geçmeden önce
Tadından yenmeyecek bir video gerçekten. Tam anlamıyla orada olmak istedim. O anı yaşamak istedim. Gelin şimdi o golden sonra yaşanan çılgın sevinçleri, çılgın tezahüratları izleyelim.
Sensiz hayat! Sensiz hayat! Bir işkence! Bir işkence! Yürüyoruz! Yürüyoruz!
Gündüz gece, gündüz gece, satır satır, satır satır, hece hece, şampiyonuz, şampiyonuz.
Müslüm Gürses, Yıldız Tilbe, Azer Bülbül, Haluk Levent. Bu isimler futbolcu değil ancak stadyumlarda kulaklarını çok fazla çınlatıyoruz. Niye? Çünkü bazı tezahüratların mimarları onlar. Şimdi bakalım hangi maçlarda hangi sanatçıların hangi şarkıları söylenmiş hep birlikte izleyelim.
Uğrunda mesafeler, yıkılır tüm engeller. Çile keder ne fark eder, bu can sana değer. Uğrunda mesafeler, yıkılır tüm engeller. Çile keder ne fark eder, bu can sana değer. Gönlümü bağlamışım çözülmüyor. Mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme. Ölümü, ölümü. Çizilmiyor. Mihriban, mihriban. Her şeye.
Sizden gelenlerin 18. bölümünün de sonuna geldik. Eğer siz de video göndermek istiyorsanız dediğim gibi tribündenmachhikayeleri@gmail.com'a videolarınızı gönderebilirsiniz. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için de videoyu lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın ve kanala abone olun. Görüşürüz.